E, merhaba Muhsin. Şimdi elli dördüncü soruyla devam edeceğiz. Yeni bir soru tipine geçiyoruz. Burada şunu diyor. Bir tane olaydan bahsedecek. Başına gelen muhte-, başına gelmesi muhtemel olan bir olay anlatacak yukarıda. Ve sen bunun üzerine ne söylersin? Yani önemlidir. Bu soru tipi farklıdır diğerlerinden. Şimdi anlayacaksın ne demek istediğimi. Verilen durumda söylenmiş olabilecek sözü bulunuz. Bu ne demek şimdi? Bakalım. لَقَدْ اسْتَعَرْتَ كِتَابًا مِنْ صَدِيقَتِكَ وَلَكِنَّكَ لَاحَظْتَ بَعْدَ وَقْتٍ طَوِيلٍ أَنَّكَ أَضَعْتَهُ فَحَزِنْتَ كَثِيرًا لِهَذَا فَتَقُولُ لَهَا. لَقَدْ ne demekti Muhsin? Kesin bir anlamı yoktu bunun. Hmm, hangi renk olsun? Ee, sanki bu iyi. Lekad sadece cümleye e, kesinlik anlamı katardı. İste'arte. Muhsin burada fiilimiz mazi bir fiildir ve ente'ye göre çekimlenmiş. Ente. O yüzden bu fiilin aslı istiaredir. Yani nasıl diyeyim? Ödünç almak demek. Elif, sin, bak şöyle bu ayn ile ra arasında bir tane elif var. Hareketsiz elif, med harfi olan istiare şeklinde. Burada ente'ye göre çekimlendiğinde istiarte diyorsun ve bu elif düşüyor. Ödünç almak, kimden ödünç alıyorsa başına mini getiriyorsun. Ne ödünç almış? Kitaben, bir kitap ödünç aldım diyor. Bak farz et ki şu an sen bir kitap ödünç aldın. Min sadikatik, arkadaşından diyor. Arkadaşından bir kitap ödünç aldın. E velakinneke, fakat sen lahazte, fark ettin. Musun lahaze yulahizu mulahazetun. Bunun pek çok anlamı var. Mesela burada fark etmek anlamında. Diğer böyle inceleme yapmak, gözlem yapmak, gözlemlemek yapmak gibi anlamlara geliyor. Burada yine lahaze fiili mazidir ve ente'ye göre çekimlenmiş. Çünkü senin yaptığını varsayıyor. Diyor ki sen fark ettin ne zaman? Ba'de vaktin tavilin. Uzun bir zaman sonra fark ettin. Neyi? Enneke. No, senin nokta nokta olduğuna. Ne olduğuna? Eda'tehu. Onu kaybettiğini fark ettin diyor. Musun bu fiil de önemlidir. Eda'a yudi'u ida'un. Bak. Bunu muzariye yaz. Elif var burada yani. Hemzedir bu. Eda'a kaybetmek demek. Burada yine mazi fiilimiz ente'ye göre çekimlendiği için bu fethalı t'yi alınca bu elif düşüyor. Eda'te şeklinde oluyor. <clears throat> Buradaki hu da kitap kelimesine gidiyor. Onu kaybetti. Yani kitabı kaybettiğini fark ediyorsun uzun bir zaman sonra.
Sileyim hemen. İnşallah cızırtı gelmez ya. Ben ne zaman silsem böyle bir bakıyorum videonun sonunda fark ediyorum cızırtı gelmiş. Yine baştan çekmek zorunda kalıyorum yani. Sonra diyor ki fehazinte ve üzüldün. Fe bağlaçtır burada. Vav gibi düşün ama bunun daha kapsamlı bir anlamı var. Çünkü olabilir, böylece olabilir, sonra olabilir. Hangisini dersen. Sonra fehazinte üzüldün. Hazine yahzenu hüzünün üzülmek demek. Ehzene ise üzmek demek. Diyor ki sen üzüldün. Yine ente'ye göre çekimlenmiş. Ketiran çokça lihâze bu yüzden. Bunun için çokça üzüldün. Fe ve sonra tekulu söylüyorsun. Kime? Leha ona yani arkadaşına. Arkadaşı müennesmiş, kız arkadaşı yani. Ona söyleyeceksin. Şimdi farz et ki Muhsin sen bir kitap arkadaşından kitap ödünç alıyorsun. Sonra uzun bir vakit sonra o kitabı kaybettiğinin farkına varıyorsun ve buna çok üzülüyorsun. Sen bunu arkadaşına nasıl söylersin? Sana bunu, senden bunu istiyor. Aslında çok güzel soru tipi de biraz bence e, zor sınav esnasında. Lekad adı, şimdi sen söyleyeceğin için arkadaşına bu fiillerin hepsi ene'ye göre çekimlenmiş olacak. Çünkü konuşan kişi benim. Diyor ki lekad ada'tu kitabek ya Leyla. Lekad bir anlamı yok. Ada'tu kaybettim. Bak burada ada'teydi, enteydi. Ada'tu ise ben kaybettim. Neyi mef'ulün bihtir? Kitabek. Senin kitabını kaybettim ya Leyla. Velakin fakat etemenna minke senden dilerim ki, musun temenna yetemenna dilemek, ummak demek. Etemenna ben dilerim ki minke senden ella tehzeni e, he tuhzini beni üzmemeni dilerim diyor. Hani kaybettim ya kitabını. Yani beni üzme sözlerinde falan. Musun hazine üzmek demek. Bunun başına hemzeli bir elif getirdiğinde ehz, ehzene oluyor. Bu da üzmek demek. Bak hazine de ben üzüldüm. Ehzene de ben üzdüm. Anladın mı? Burada da tuhzinu e, muzariye göre çekimlenmiş. Farz et ki ehzene yuhzinudur. Burada üzen kişi arkadaş olacağı için sadikatu yani Leyla olduğu için üzecek kişi fiilimiz hiye ay ente'ye göre çekimlenmiş. Tuhzinu ha alla tahzeni.
Hmm, pardon. Bak şimdi jeton düştü. Burada fiilimiz entiye göre çekimlenmiş. Tehzeni nedir bu? Buradaki nun da la'dan dolayı düşmüş. Şimdi jeton düştü. Bir saniye Muhsin. Şimdi oflayıp puflama sakın, yok bir şey bilmiyorsun falan diye benim sinirimi bozma. Ben zaten mükemmel olduğumu falan söylemiyorum sana. Arada küçük hatalar yapıyoruz yani. Senin gibi her zaman yapmıyorum en azından. Sonra diyor ki وَلَكِنْ etemenna, dilerim ki minke, senden isterim yani. Ella tehzenin, üzülmemeni isterim. Muhsin, ella'nın açılımı ne biliyor musun? En, bu en neydi? Muzariden önce gelirdi, fiili mastar yapardı. Yani yapıyor değil, yapmak, yapma gibi anlamlarına gelirdi. Sonra olumsuzluk ması geliyor. Yani yapmama anlamı vereceksin. Burada da hazine fiilimiz entiye göre çekimlenmiş muzari fiildir. Tehzeninedir normalde bu. Yani sen üzülüyorsun demek. Ama la geldiği için sen üzülmüyorsun. Sonra en geldiği için sen yani üzülmemen anlamını vereceksin. Üzülmemeni temenni ediyorum. Li'ennehu, çünkü o, yani o kitap kâne kitaben tâfihen, önemsiz bir kitaptı diyor. Tâfih Muhsin önemsiz, küçük e, anlamlarına geliyor. E, burada kitap kelimesinin sıfatıdır. Yani önemsiz kitaptı. Kâne'nin ismi nedir Muhsin? Hu'dur. Bak hu yani kitap. El kitap kâne kitaben tâfihen. Bu da kâne'nin haberidir. Tâfih de kâne'nin haberinin sıfatıdır. Anladın mı? Yani kitap kelimesinin sıfatıymış tâfih. O yüzden ne demiştik? Kâne'nin ismi ref, haberi nasb olur. O yüzden kitap ve tafih kelimesi nasb şekilde gelmiş. Bence cevap bu değildir. Yani gidip de kaybettiğin kitaba bu küçüktür, önemsizdi zaten, üzülme demezsin. Biraz yüzün kızarır. Bu yanlıştır. B şıkkı la tehzeni, üzülme diyor. Bak yine burada emir var. Bak burada olumsuzluk vardı. Normal muzariyi e, muzariyi cezm eden la'ydı bu. Burada da emir olan la'dır. Hazine fiilimiz yine muzari bir fiildir. Entiye göre, yani kız olan muhattabaya göre çekimlenmiş ve emir olduğu için buradaki nun düşüyor. Tehzenindir normalde. Tehzeni oldu. Yani üzülme diyor. Seeşteri, ben satın alacağım. Leke, sana. Kitaben ecmel, en güzel kitabı satın alacağım diyor.
S neydi burada? Gelecek zaman S'sidir. Eşteri ise bu fiilimiz geçmişti. İnşallah ezberlemişsindir Muhsin. Lütfen ezberle. Ben bak önceki soruda çıkan kelime yine çıktı. Demek ki bir dahaki sınavda da çıkacak bu. Biraz mantıklı ol lütfen. İştera, yeşteri, iştireun satın almak demekti. Burada da muzari ene'ye göre çekimlenmiş. Eşteri. Ben satın alıyorum. Se eşteri ben satın alacağım. Leke sana. Ne kitaben bir kitap alacağım. Ecmel en güzel. Muhsin cemil kelimesi vardı ya, güzel demek. Ecmel ismi tafdilidir. Yani en güzel ya da daha güzel. Hmm, fe ene çünkü ben, fe ne demiştim Muhsin? Bunun pek çok anlam vardı. Burada çünkü çok güzel olur. Çünkü ben lem uhibbehu. Ben onu sevmedim diyor. Lem ne demiştik? Muzariyi geçmiş olumsuz yapar. Burada da uhibbu kelimesi eneye göre çekimlenmiş bir muzari fiildir. Sevmek anlamına gelir. Buradaki hu da e, kitap kelimesine gidiyor. Yani ben o kitabı sevmedim diyor. Bu yüzden sana daha güzel kitabı alacağım diyor. وَلِذَٰلِكَ رَمَيْتُهُ ve bu yüzden لِذَٰلِكَ bu yüzden rameytuhu onu attım diyor. Rama yermi ramiyun önemlidir. Git bunu tevakkuya yaz. Elif-i maksuradır sonunda. Rama atmak demek. Burada da yine mazi bir fiil ene'ye göre çekimlenmiş. Rameytu ben attım. Neyi? Hu yani kitabı attım diyor. Bu da saçmadır bence. Ay. Ene asifun cidden. Ben asifun üzgünüm cidden çok. Lekad lahaztu fark ettim bil emsi dün enneni ben nokta nokta olduğunu fark ettim. Ada'tu kitabek senin kitabını kaybettiğimi anladım diyor, fark ettim. Ve etemenne en tusamihini ve bana müsamaha göstereceğini umuyorum diyor. Bak bu çok güzel konuşmuş. Helal lan. Bak lahaztu ben fark ettim. Bil emsi dün. Ne fark ettim? Enneni. Bak buradaki ni enenin muttasılıdır. Yani ben nokta nokta olduğunu fark ettim. Ada'tu kaybettim. Musun eda'a fiili var ya yukarıda geçen. Onun mazi ene çekimi. Kitabek mef'ulün bihtir. Senin kitabını kaybettiğimi dün fark ettim. Bu yüzden üzgünüm. Ve etemenne en dilerim, umarım. Tusamihine. Samaha yusamihu musamahatun. Bak mastarı Türkçe'ye getirmiş, müsamaha göstermek. Hoşgörülü olmak demek. Anlayış göstermek. Buradaki ni de enenin muttasılıdır yine. Ve cümlede mef'ulün bih konumundadır. Yani kime müsamaha, kime, kime anlayış gösteriyorsun? Ni yani bana diyor. Bana anlayış göstermeni umuyorum diyor.
Bu kadar, cevap C'dir. Hemen D şıkkına da bakarım. Lem uhibbe el kitâbellezî ista'artuhu minke munzu fetretin taviletin ve lidâlike ene lem ehtemme bihi ve ada'tuhu diyor. Lem uhibbe, ben sevmedim. Muhsin, burada fark edersen ben lemden sonra gelen muzarileri fethalı şekilde okuyorum. Çünkü bu bir kuraldır. Şeddeli olan fiiller, muzari fiillerimiz, ay pardon, evet şeddeli olan fiillerimiz var ya sonu. Uhibbu gibi. İşte lem başa gelirse cezm edecek ya bunu. Bunu nasıl cezmeder? Uhibbu şeklinde diyemeyeceğin için bu fethaya dönüşüyor. Uhibbe şeklinde. Lem uhibbe, ben sevmedim el kitabe, o kitabı. Ellezi, nasıl kitap? İste'artuhu, ödünç aldığım kitabı. Minke, senden ödünç aldığım kitabı sevmedim. Munzu fetretin taviletin, taviletin uzun bir süredir. Musun munzu den beri demek. Fetre dönem, çağ, zaman gibi anlamlara geliyor. Tavile uzun. Uzun bir zamandan beridir senden ödünç aldığım kitabı sevmedim. Ve lidâlike, bu yüzden ene lem ehtemme biha. Ben ona özen göstermedim. İhtemme yehtemmu ihtimamun bi. Önemsemek, önem vermek, ilgi göstermek, ilgilenmek. Hepsi. Ne ilgi gösteriyorsan başına bi'yi getiriyorsun. Burada da yine lemden sonra geldiğine göre bu fiilimizi ihtemme, ay lem ehtemmu değil, lem ehtemme fethalı şekilde okuyacaksın. Burada yine ihtemme fiilimiz muzari bir fiildir. Ene'ye göre çekimlenmiştir. O yüzden ehtemmu diye okudun. Lemden dolayı da ehtemme diye okudun. Ona ilgi göstermedim ve ada'tuhu ve onu kaybettim diyor. Bu da değil. E şıkkı ana la uhibbu la ana la uhibbul kutube romansiye. Ben sevmiyorum. Bak Muslum mesela bunu ezberleyebilirsin. Ana la uhibbu. Ben sevmiyorum. Neyi sevmiyorsan hemen o şeyi getir. El kutube, kitapları sevmiyorum. Nasıl kitaplar? El romansiye, romantik kitapları sevmiyorum. Ve lidâlike, bu yüzden ana la a'rifu ve bu yüzden ben bilmiyorum. Limâze, niçin iste'artu, ödünç aldım. Hâzel kitabe, bu kitabı ödünç aldım. Minke ya Leyla. Bu diyor ki ben romantik kitapları sevmiyorum ve bu yüzden de Leyla senden bu kitabı niye ödünç aldığımı da bilmiyorum diyor. Böyle yani. Sonraki hemen beş dakikada yetişir mi bilmiyorum. Bunu da çözelim. İşim var çünkü de. Şahette yine bir olay kurgusu var. Sen sanki bu olayı sen yaşıyormuşsun gibi. Bunun üzerine ne söylersin? Rengi değiştireceğim. Çok sıkıldım bundan. Hmm.
Hmm. Yok değil. Mor da çok sıkıcı. Bu. Hayır, hiç sevmem mor rengini. Sarı iyi. Şahette izledin. Şahede yuşahidu muşahedetun. Bir şey izlemek. Sen izledin ente'ye göre çekimi ve mazidir. İmraeten bir kadın izledin. Nasıl? Acuzen yaşlı bir kadını izledin diyor. Turidu nasıl kadın? Turidu isteyen kadın. Ne isteyen? En ta'bure at-tariqe yolu geçmek isteyen bir kadını gördün diyor. Musun abara at-tariq, abara ya'buru uburun. Yol, karşıdan karşıya geçmek, yolu geçmek anlamına geliyor. Burada diyor ki ve la tastati'u ve yapamıyor. Yani yolu geçemiyor. Fetekulu leha ve ona diyorsun ki, yine anlatayım. Şahette sen gördün, izledin. Neyi imraten acuzen bir yaşlı kadını gördün. Peki bu yaşlı kadın nasılmış? Turidu isteyen yaşlı kadın. Peki ben niye bu fiili istiyor değil de isteyen diye çevirdim? Bir beyin fırtınası yap. Önceki derslerde verdiğim bir kuralı hatırla zahmet olmazsa. Seni çok yormayacaksak eğer beynini falan. Muhsin bir kural vardı. Lütfen biraz zorlar mısın beynini? Biz niye bu fiili sanki sıfatmış gibi çevirdik? Muhsin demiştim ki nekra bir isimden sonra bir fiil gelirse bu fiil bu ismin sıfatı olur. Sen gidip bunu yine fiilmiş gibi, muzareymiş gibi çeviremezsin. Burada nekra isimleri gördün mü? Bak zaten bu eliften anlıyorsun ki acuzen. Bu bir nekra isimdir. Elif lamı da yok zaten. Hemen sonra turidu gelmiş. O zaman diyeceksin ki isteyen yaşlı bir kadın. Ne isteyen? En ta'bure. Nokta noktaya geçmek isteyen. Muhsin yine ente'ye göre, ay hiye'ye göre çekimlenmiş bu. Muzari bir fiildir. Et-tarik yol demek. Karşıdan karşıya geçmek isteyen bir yaşlı kadını gördün. Ve la tastati'u ve yapamayan. İstata'a yestati'u vardı yapamamak demek. Bir şey ay bil bir şey yapabilmek demek. Burada la ile kullanıldığı için bu kadın yani bu yaşlı kadın karşıdan karşıya geçemiyormuş. Bu yüzden bu fiil gelmiş. Fetekulu leha ve ona diyorsun ki inneke kaviyyetun fe istemirri fil meşyi. İnneke şüphesiz ki sen kaviyyetun güçlüsün. Fe istemirri bu yüzden istemirri devam et fil meşyi yürümeye devam et. Meş kelimesini artık ezberledin mi Muhsin?
Bak dört soru oldu bu meşyun kelimesi geçmiş. Yani demek ki önemli bir fiildir. Bir sınavda dört defa çıkıyorsa sonraki sınavda da çıkar muhakkak, değil mi Muhsin? Bunu senin düşünmen gerekiyor. Eğer ezberlemediysen bu sözlerimi dikkate al lütfen. Sonra peki bu istemar, istemir ne demek? İstemarra yestemiru istimrarun çok önemlidir. Aşırı önemli. Bir şeye devam etmek, sürekli yapmak demek. Bu e, fiilin sonunda şedde var, yani istemarra şeklinde. Bunun mastarı çok sık kullanılır. İstimrar diye devamlılık, süreklilik demek. Burada da e, ent emir verdiği için kadına entiye göre çekimlenecek bu fiil, emir fiil. Normalde erkek olsaydı istem, istemarra diye emir verecekti. Ama burada enti olduğu için istamirri diye emir vermiş. Yani devam et. Neye? Fil meşi, yürümeye devam et. Demek ki buradan anlıyorsun ki neye devam etmen gerekiyorsa başına fi getiriyorsun. Bu bence yanlış. Yaşlı kadına bu denmez. Sonra diyor ki la yahrucu kibarus sin fil beyti hadihil eyyam. La yahrucu çıkmaz kibarus sinni yaşlılar, yaşlı insanlar. Bu, bu bir kalıptır. Sinnun tam geçen dersimizde geçti. Yaşlı demekti. Sinnin, ay musinnin şeklinde geçmişti. Kibarus sin yaşlı demek. Kibar zaten büyükler demek. Yani yaşı büyük demek aslında. Minel beyti evden çıkmıyorlar büyük yaşlılar. Hâzihil eyyâm bugünlerde. Yevmun kelimesinin çoğuludur. Çoğul olduğu için hâze değil hâzihi oldu. Yani hani gayri akil varlıkların çoğulu tekil ve müennes kabul ediliyordu ya. O yüzden hâze değil hâzihi şeklinde geldi. Bu da saçma. La ahad yuhibbu e, musaadete kibâri sinni. La ahad kimse yuhibbu sev kimse seviyor. Yani kimse sevmez demek aslında. Kimse sevmiyor musaadete yardım etmeyi. Kime? Kibar sinni. Yaşlılara yaş, yardım etmeyi kimse sevmez diyor. Bu da yanlış. D şıkkı hel usaiduke sana yardım edeyim mi? Ala uburi tariqi. Yolu karşıdan karşıya geçmene yardımcı olayım mı diyor. Cevap budur. Hel mami usaiduke demek saade yusaidu musaadetun. Bak mastarı şimdi geçti. Yardım etmek, yardımcı olmak. Ne konuda yardımcı olacaksa başına alayı getiriyorsun. Kime yardım ediyorsa hemen fiilden sonra ona uygun zamiri getiriyorsun. Burada da yardım eden kişi ene. Kime yardım ediyorum? O yaşlı kadına. Yani en karşı muhatap olduğu için de entenin muttasılını kullanmış burada. Usaiduke yani sana yardım ediyorum demek. Hel ile kullanılınca sana yardım edeyim mi? Ala uburu tarik abara fiilinin mastarıdır. Karşıdan karşıya geçmek demek. Sonra Sonra diyor ki ma ecmelel havai hazel yevm. Ma ecmel ne kadar güzeldir. El havau hava hazel yevm. Bugün hava ne güzel. Bu bir kalıp ifadedir. Bu da değil. Cevabımız D şıkkıdır. Sonraki dersimizde görüşürüz. Yine aynı soru tipinden bir iki tane daha çözmemiz gerekiyor. Hadi bay bay.